Şeyh Said ayaklanması Doğu Anadolu'da merkezi yönetime karşı gerçekleştirilen isyan hareketiydi. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması ve Cumhuriyet'in ilan edilmesinin ardından Türk toplumunu çağdaş uygarlık seviyesinin üzerine taşıyacak adımlar atılmasından rahatsız olan bazı kesimler vatana ihanet etmek pahasına kendi çıkarları uğruna Cumhuriyet'e karşı isyan ateşi yakmışlardı. Ülkede siyasal, ekonomik, toplumsal, hukuksal ve kültürel alanda birçok yenilikler yapılırken aynı zamanda düşman ülkelerle de uğraştığımız yetmezmiş gibi bir de içimizdeki isyancılarla mücadele etmek Musul ve Kerkük'ü elimizden kaçırmamıza neden olacaktı. Hatta bazı söylentilere göre isyancılar zaten İngilizlerin adamıydı ve amaçları da tam olarak buydu. Bunlar iyice hadlerini aştılar. Yok laiklikmiş, yok modernlikmiş, yok çağdaşlıkmış, yetti artık.
Sormayın yahu. Biz ne güzel düzenimizi oturtmuş, tarikatlarla, aşiretlerle istediğimiz gibi at koşturuyorduk. Şimdi hak, hukuk ayağına ekmeğimizle oynayacaklar. Hilafeti kaldırmak nedir ya?
Madem Osmanlı'nın düzeni yıkıldı, o zaman bu devleti Mustafa Kemal'e yar edecek değiliz.
Ne yapacağız ki? Adamlar idareyi ellerine aldılar. Güç onların elinde. Biz hiçbir şeyi değiştiremeyiz.
Belki biz değiştiremeyiz ama İngilizlerin desteğini arkamıza alırsak o zaman işler değişir. Dinsiz cumhuriyeti ortadan kaldırıp hilafeti ve saltanatı geri getirerek yeni bir devlet kurabiliriz.
Anladım. Gidip milleti gazlayıp İslam diyeceğiz. Şeriat diyeceğiz. Din elden gidiyor diyeceğiz. Ve halkı galeyana getireceğiz. Saltanat taraftarları, rejim karşıtları, bağımsızlık isteyenler, kısaca yağmurdan nem kapan herkes isyana katılacak. Sonrasında da kılımızı bile kıpırdatmadan tahtımıza oturacağız.
Aynen öyle. Mustafa Kemal ve arkadaşları neye uğradıklarını şaşıracaklar. Biz de tekrar din üzerinden insanları sömürüp kendi çıkarlarımız için fetva vermeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Musul meselesinde bizim bir şey yapmamıza gerek bile kalmadan Türkler kendi kendilerini bitiriyorlar. Türk ordusu Musul'a doğru harekete geçmişken Şeyh Said imdadımıza Hizir gibi yetişti.
Halifeliği kaldırarak da Kürtlerin çoğunlukta olduğu Musul üzerindeki Türk iddiasını zayıflatmışlardı. Çünkü onlara asıl avantaj sağlayan Musul'daki Kürtlerin halifeye olan bağlılıklarıydı.
Adeta kendi bindikleri dali kendileri kestiler. Şeyh Said'in başlattığı isyan da ellerini iyice zayıflatacaktır. O yüzden bu isyanı mümkün olduğunca desteklemeli ve lehimize kullanmalıyız.
Türkiye'deki bütün farklı fikirleri ve azınlık grupları bu isyana katılmaları için teşvik ettik. Maşallah onlar da hainlik yapıp kendi kuyularını kazmaya dünden razılarmış. İkiletmediler bile.
Ee, hayat böyledir. Akilli düşmandan değil, salak dosttan kork diye boşuna dememişler.
İyi de daha dün seni bölmek ve parçalamak için uğraşan düşmanınla kalkıp da bugün kendi ülken aleyhinde el sıkışacak kadar da salak olunmaz ki be kardeşim.
Hala anlamadın mı? Adamın ülke falan umurunda değil. Tek düşündüğü şey gücünü kaybedip düzeninin bozulma korkusu. Böyle insanlar konu kendi menfaatleri olunca vatanını da satar, dinini de kullanır. Bize de böyle fırsatları iyi değerlendirip kullanıp atmak düşer.
Şeyh Said isyanı on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beş günü Diyarbakır'ın Piran köyünde saklanan mahkumları almaya gelen jandarmalara ateş açılmasıyla resmen başladı. Şeyh Said'in emriyle telefon ve telgraf hatlarını kesen isyancılar bölgede yeterli askeri güç bulunmamasının etkisiyle iyice güç kazandı ve çevre illere hızla yayıldı. Ayaklanmanın denetim altına alınamaması, hatta ayaklanmacıların etkinlik kurdukları alanın giderek genişlemesi üzerine dönemin başbakanı Fethi Okyar görevinden istifa etmek zorunda kaldı ve onun yerine görevi İsmet İnönü devralacaktı.
İsmet işler iyice çığırından çıkmaya başladı. Ben bir ayağa kalkarsam taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmam biliyorsun. Sana zahmet bastırıver şu isyanı.
Sen rahat ol. Ben gerekli hazırlıkları yaptım bile. Sıkı yönetim ilan edip sadece doğuyu kapsayan kısmi bir seferberlik ilan ettik. İstiklal mahkemelerini yeniden kurup yargılamalara başladık. Ha bu arada basına da biraz sansür uygulayıp birkaç gazete kapattık ama olsun o kadar.
Güzel. Zafiyet istemiyorum İsmet. Hainlik yapan kim varsa yargılanıp cezasını çekecek.
Şeye ne diyorsun peki? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası isyanın içindeler mi sence?
İşin içinde olsalar da olmasalar da ülke henüz muhalefeti kaldıracak demokratik olgunlukta değil. Cumhuriyeti riske atacak en ufak ihtimali bile ortadan kaldırmalıyız. Terakkiperver kapatılacak.
Kapanacak tabii ya. Dine saygılıyız sloganları falan neydi öyle? Biz saygılı değiliz sanki.
Halletmemiz gereken o kadar mesele varken böyle bir isyan çıkması bizi diğer ülkelere karşı zayıf duruma düşürdü. Birinin şeriat hayali var, birinin Kürdistan, diğerinin Ermenistan. Bu topraklarda herkesin ayrı bir planı var. Özgürce yaşamak dururken hepsi hainliği seçtiler.
Öyle valla. Bu isyan yüzünden Musul'da bulunan taktik askeri üstünlüğümüzü kaybettik.
Bu isyan en çok İngilizlere yaradı. Şimdi anladın değil mi Şeyh Said'in kimin adamı olduğunu? İngilizler resmen kukla gibi kullanıyorlar herifi.
Heyt be. Geleni indiriyoruz, gideni rehin alıyoruz. Efendiler, yarın şeriatı ilan ediyoruz.
Abartmayın efendim. iki üç tane kasabayı ele geçirdik diye koskoca ülkeyi nasıl alalım?
Sen orasını karıştırma. Arkamız sağlam diyorum oğlum sana. Neyini anlamıyorsun?
Öyle diyorsunuz ama Türk ordusu yolda. Cumhuriyet yanlısı aşiretler de onlarla beraber hareket ediyor. Başımıza ödül konulduğunu duydum. Daha fazla direnebilir miyiz bilmiyorum.
Direniriz, direniriz. Rahat ol sen. Bunlar bizi üç beş tane çapulcu sandıkları için olayın ciddiyetini tam kavrayamadılar. Ama bizi hafife aldıklarına çok ama çok pişman olacaklar.
Bu hafife almış halleri mi? Hükümet istifa etti. Mustafa Kemal isyanın bastırılması için bizzat önlemler aldı. Bence hafife alan onlar değil, sizsiniz. En ufak hatanızda hepimizi sallandırırlar valla.
Efendim, hapı yuttuğumuzun resmidir. Ordu sağlı sollu ilerleyerek isyancı birliklerimizi etkisiz hale getiriyor. Böyle giderse çok geçmeden kapana kısılıp hepimizi yakalayacaklar. Çabuk çevredeki aşiretlere haber salın. Herkes bize katılsın. Orduyu püskürtelim. Aşiret ağalarının hiçbiri bizi desteklemiyor. Maalesef geri çekilmekten başka çaremiz yok. Oğlum, öğrettiğim gibi Allah, İslam, Kur'an deyip insanların dini duygularını oynayın. Hak yolu için çağrıldıklarını düşününce hemen yelkenleri suya indirirler. Din sömürüsü her zaman işe yarar.
O eskiden de efendim, insanların gözü açıldı artık. Burası Arap devleti değil maalesef.
Askeri kuvvetlerin bölgeye yaptığı operasyonlar ve Cumhuriyet yanlısı vatansever aşiretlerin yardımı sonucunda isyancılar köşeye sıkıştırıldı. Ayaklanma liderlerinden Şeyh Said'in oğlu Hasan Ali İran'a kaçmayı başarsa da Şeyh Said on beş Nisan bin dokuz yüz yirmi beş günü isyanın liderlerinden olan bacanağı Cibranlı Binbaşı Kasım Bey tarafından yakalanarak güvenlik güçlerine teslim edildi. Böylece isyan sona ermiş oldu. Yahu arkadaşlar, benim bütün amacım İslam dinine hizmet etmekti. Yoksa biz de milliyetçi insanlarız yani. Şeriat kabul edildiği anda zaten hükümete tabi olup isyanı durduracaktım.
Kusura bakma Sait Efendi, milliyetçi olsaydın İngilizlerle anlaşıp halkın dini duygularını istismar ederek vatanı bölmeye çalışmazdın. Vatana ihanetin cezası ölümdür.
Benim ölümüm Allah ve din için ise dar ağacında asılmaya perva göstermem.
Hele hele laflara bak hele. Herkesin özgürce dinini yaşayabildiği bir memlekette milleti isyana teşvik ederek kardeşi kardeşe kırdırdın. Şimdi kalkıp da dinimizi bu işin içine karıştırma. Sen düşmanlarla işbirliği yapan bir vatan hainisin.
Hain falan ayıp oluyor ama. Biz de ekmeğimizdeyiz sonuçta. Başarısız olmuş olabilirim ama emin ol hain olduğum halde günün birinde beni savunacak insanlar elbet olacaktır.
Seni savunan, bu memleketi bölmek ve isyan etmek isteyen insanlar her dönem olacak. Fakat ne olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar payidar kalacaktır.
Türkiye Cumhuriyeti Şeyh Said isyanını bastırmak için uğraşırken çok kan kaybetti. Ordusu artık daha güçsüz. Haliyle Musul meselesinde bize karşı hiçbir şekilde direnemezler.
Şeyh Said sayesinde elimizi suya sabuna sürmeden avantaj kazandık. Geriye sadece Türklerle masaya oturup Musul'u bizim mandamız altında olan Irak'a bağlamak kaldı. Sonrasında gelsin petroller, gelsin paralar.
Demek ki neymiş? Düşmanından değil, içten içe kuyunu kazan dostundan korkacakmışsın.